Ne oldu Odette? Ne oldu? Ben buna main almam. Yok şöyle yapmam. Oğlum insanları böyle boş boş şeylerden yargılamayın, tamam mı? Bak böyle kazanırız bu maçı. Atarsın mal gibi pik, böyle de taşırlar. Benim main almana ihtiyacım var mı benim? Dingil. Sizce iki kişi maç kazanabilir miyiz? İki kişiden kastım ben ve Kaja. Çünkü geri kalan üçü direkt bir I Q. Yani bir I Q derken toplam bir I Q. Yani sıfır otuz üç Nana, sıfır otuz üç Odette, sıfır otuz üçte Moskov. Geri kalan biri de işte milyonlardan falan <laughs> sıfır nokta bir. Evet arkadaşlar, karşı takım bayağı güzel bir pick attı. Bizim takımdaki arkadaşlar da ben, e, ben Franco banladım biliyor musunuz? Canım Franco görmek istemedi. Ban hakkımı Franco'ya kullandım. Çünkü solo queue'da çok fazla Franco oynanıyor ve beni çok darlıyorlar. Bu arada solo queue Mystic Ligi'nde oyuna girdim. Beni çok darlıyorlar. Bundan dolayı banladım. Bundan mütevellit de bu arkadaş küfür etti. Neyse. Hadi bakalım. Ondan sonra bu da Moskova aldı. Bu da Nana aldı. Mid'e kim gidiyor bilmiyorum. Tankımız yok. Her zaman klasik oyun işte. Çok da sorun değil. E, oyun chatim benim kapalı. E, ilgilenmeyeceğim. Oyunuma bakacağım. Roger aldım. Bayağıdır Roger oynamıyorum. Evet, teknik bir aksaklık yaşadık. First Blood mu aldılar? Alırlar. O, bu, onlar bir yirmi kill otuz kill falan alırlar bizimkilerden. Olacaklar belli zaten de. Şimdi ben bu hal ne çıkayım? Bir büyü direnci yaparsam iyi olabilir. Bir büyü direnci botu iyi gidebilir. Kaja kazanırız bu maçı bu arada. Bu üç tane malı taşırız. Hadi taşıyalım mı şu maçı? Herkes izlesin. üç tane bir I Q nasıl taşınır gösterelim. Ama sen ölme be. Sen ölürsen zor işte. Kaçtığı cana bakar mısın ya? Çok azıcık canla kaçtı be. Neyse şuradan bir adet şey yapacağım ya. Ben savaş yapacağım. Fırtınalı hiç maç değil. Direkt ben savaş. Bol bol farm atmam gerek. Bol bol orman dönmem gerek. Geriye düşmemem gerek. <clears throat> Biraz bencil oynayacağım kısacası bu el.
Hani bana yazıyorsunuz ya işte e, her el feed geliyor, toksik geliyor, şey geliyor falan filan diye. Bunun çözülmesinin tek bir şeyi var. Yani toplu olarak hepinize buradan söyleyeyim çünkü çok mesaj geliyor bunun hakkında. İşte küfür ediyorlar, yok efendim işte her şeye laf atıp feedliyorlar falan. Bunun çözülmesinin tek bir şeyi var. Bu da e, oyunda koruma puanının kaldırılması lazım. Bunu kaldırmadıkları sürece bu düzelmez. Bilginiz olsun. Ya da çok ağır bir ban sistemi getirmeleri lazım. Onun haricinde yani imkansız. Çünkü Savaşçı Ligi'ndeki bir adam Mistik Ligi'ne çıkabiliyor. Hazır buradan hepinize de toplu bir şekilde cevap vermiş olayım. Şimdi bu kardeşimize gidebilir miyiz? Ben ona bir gideyim ya, gel buraya.
You have slain an enemy.
Arkası var, arkası var. Arkası var. Böyle böyle ufak ufak toplayacağım. Bir adamlara böyle bire üç, bire dört falan girebileyim. Ama tabii ki de bunun için Vale'da birazcık kesmem gerek. Vale beni tekleyebilecek bir hero. Özellikle late game'de. Gel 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 gel. Başla bunu. Bunu vur. Çok temiz doşladım be.
An enemy has been slain. An ally has slain the turtle.
Umarım mavim gitmemiştir.
An ally has been slain.
Bir de şey mesajları alıyorum. İşte sola giriyorum, e, çabalıyorum, çabalıyorum, çabalıyorum. Kanser oluyorum. Ne yapmam gerek? İşte fikir versen bayağıdır oynuyorsun bu oyunu falan. Özellikle Instagram'dan tarzı mesajlar alıyorum. Uzun uzun yazanlar da oluyor bayağı. Arkadaşlar pire girin pire. Siz bana bakmayın. Pire girin. Çünkü sola girersen istediğin kadar iyi oyna. Takımına bağlı kalmak zorunda kalırsın. Hani bazı pozisyonlarda da tabii ki de maçı taşıyabilirsin. Çok öndesindir. Anlık bir lord aldırırsın, penta atarsın, adamları kesersin. Bunlar ayrı şeyler ama bunlar her zaman olmaz. Dünyanın en iyi oyuncusu da olsanız tek başınıza bu oyunda maalesef bu sistemde bir hitsiniz yani. Bu hepimiz için geçerli olan bir durum.
Ally has been slain.
Var mı öyle bir dünya? Yoksa etten püften bahanelerle bir şekilde fitlerler. Çünkü genel olarak sinirli bir milletiz. Sadece bizim millette de değil bu. Mobile Legends oynayanların çoğunda var. Adam boktan sebeplerden dolayı işte patavatsızlık yapmaya yer arıyor. Neymiş? Franco banladım diye işte bana main almazmış. Ya sen main alsan ne almasan ne? Bana ne kardeşim? Ben oyun oynamaya girdim. Çok daha yani tın yani senin main'i alıp almama. Alırsan takım için iyi bir şey yaparsın da.
You have slain an enemy.
Ya o yüzden <clears throat> ne kadar e, pire girerseniz o kadar takımınıza gelecek solo queue oyuncu sayısını azaltırsınız. Sizin için çok daha iyi olur. üç girersen iki tane adam gelir. iki girersen üç gelir.
Destroy the turret.
Hani tek başınıza oynamayın. Ha bak e, ben hiçbir şey umursamam. İşte ben takmam hiçbir şeyi diyorsanız eyvallah. O ayrı. Zaten upuzun bana mesaj atmazsın. Bir adet de şuradan ikinci baltayı da alalım arkadaşlar. Daha sonra bir adet büyü direnci koy koyabilirim. Gidişata göre. Üste doğru geliyor şey.
Initiate retreat.
Ufra. Arkasından Veil da geliyor.
Your team destroyed a turret.
Hemen midi, hemen midi, hemen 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 mid mid mid. Hiç zaman kaybetmeye gerek yok. Tamam, bu yamuldu.
Ally has been slain.
Bu pek iyi olmadı. Yukarıda Turtle var. Bot lane'e tutacağım.
Been slain.
Pek iyi olmadı ama sorun değil ya. Neyse şu Guniver'i bir keselim.
An enemy has been slain. Mega kill.
Gold'da ne durumdayız? O kadar farm attık. altı bin altı yüz güzel.
An ally has been slain.
Böyle birkaç kill daha alırsam büyü direncini sona bırakmayı düşünüyorum. Erken Lord'da da eğer bir hepsini kesersem alabilirim. Çok şey yapmayın ya. Çok fazla fightlamaya çalışmayın abi. Ters rotasyon ya. Adamlar nereye giderse tersine gank atacağım. Kasa kasa. Zaten klasik e, şey. Olayın oradan. Solo queue'da win alma taktiğim.
An enemy has been slain.
Mesela video çekiyorum, tamam mı? Bak bu taktikleri normalde çok fazla anlatmam ama genel bir öğretici videolarda böyle genelde anlatırım ama bu taktik genelde kendime sakladığım bir taktikti. Ya mesela oturuyorum, tamam mı? Video çekiyorum diyelim. Arka arkaya kaybediyorum iki üç maç. Artık diyorum bu videoyu çıkartmam lazım. Hani konuştuklarım, yaptığım espriler hepsi boşa gidiyor. Pek fazla vaktim de kalmadı diyelim. Direkt şey yapıyorum böyle. Garantici oynamaya başlıyorum. Ama burada öldüm. Ben bunun bu kitle kontrolden çıkmam çok zor yani. Mesela normal bir videodayken sizlere daha iyi bir seyir zevki sunabilmek için beş kişiye birden atladığım pozisyonlar oluyor. Arkadaşlar gelip ne yapıyorsun lan deli yazsa da hani keyifli oluyor izlemesi, oynaması vesaire ama garanti maçlarda her pozisyona saldırmıyorum arkadaşlar. Çünkü tek oynuyorsanız, bak bunu anlatıyorum ki solo queue'da siz de bunları uygulayın. Hani tek oynuyorsan yanında bir adama e, güvenemiyorsun. Bazı hero'larda güvenmemen gerekiyor.
Turret is under attack.
Mesela Luo'yu oynuyorsundur, mecburen güveneceksin. Çünkü o hasarını tamamlamaları lazım erken dakikalarda. Ama Hayabusa oynuyorsan, Lancelot oynuyorsan, güvenirsen arada kalıp maçı kaybedebilirsin. Bunlar önemli detaylar.
Our turret has been destroyed.
Öldük mü?
Ally has been slain.
Yapma.
You have slain an enemy.
Güzel.
Enemy has been slain.
Güzel. Öldü öldü.
Shut down.
Tabii Lord, Lord yapabiliriz. Ulti var mı? Gel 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 gel.
Your team destroyed a
Gel gel gel. Odette gel. Vur babacım vur. Hadi daha hadi, hiç bekleyemem gelişmesini.
ally has slain Lord.
Killing spree.
Oy doça bak. Vallahi var ya çok temiz doç attım. Aman aman. Athena alalım arkadaşlar. Athena şart. Sıkıntıya girmeyelim. İki defa yakalandık. Birinde yine bir iyi yırttık ama her zaman öyle olmaz.
Killing spree. Shut down.
La gel buraya lan. Bu ölürse güzel olur.
Kill.
Bu da ölür.
Double kill.
Tamam, nice.
Your team destroyed.
Makina mübarek makina. Bayağıdır oynamıyordum ya çok güçlü diye.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Monster kill. Double kill.
Aa! Dur.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Legendary.
Gel gel.
Your team destroyed a turret. An enemy has been
Kes bunu ya. Kes kes. Hadi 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 hadi. Vur bunu vur vur.
enemy has been slain.
Vur.
Wiped out.
Ne oldu Odette? Ne oldu? Ben buna main almam. Yok şöyle yapmam. Oğlum insanları böyle boş boş şeylerden yargılamayın, tamam mı? Bak böyle kazanırız bu maçı. Atarsın mal gibi pik, böyle de taşırlar. Benim main almana ihtiyacım var mı benim? Dingil. Ben senin yerine de oynarım, rahat ol sen. Evet, boruyu da koyduğumuza göre yüzde otuz iki hasar upuzun. Maşallah. Evet arkadaşlar, videoyu beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bayağıdır Roger'ı oynamamamın sebebi ya gerçekten güçlü hero. Ee, ben nerf e, geldi falan diye düşünüyordum da pek yama notları da son zamanlarda bakamadım. Yani hala O P, ondan dolayı oynamıyordum. Genelde böyle videolarda meta dışı hero'lar oynamayı falan seviyorum arkadaşlar. Sebebi buydu. Videoyu beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Bugün de başkaları adına utandık. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Umarım bu video size faydalı olmuştur. Görüşürüz.